Dostum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir yük alıp yollara çıkacağız. Bu sefer ağır bir yükümüz var yine. Kaç tondu lan? 45 ton muydu o ya? Dur bakayım. Evet arkadaşlar, dev lastik götüreceğiz. 20 tonluk bir, 45 ton diyorum bak, 20 ton. Belgrad'dan, Belgrad ormanlarından çıkıyorum. Karacofça'ya gidiyoruz. Evet. SRB yazıyor. Dev lastik. İnşallah bu altımızdaki araba çeker. Bir mod kendisi bu. Mercedes modu. Şöyle konuları. Dur lan. Ses çokmuş ya. Şöyle konuları var. Aracın içi de böyle. Yapılandırıyorsunuz zaten. Güzel bir mod. Şu lambası yanıyor mu lan bunun? Yanmıyor galiba.
Yolunuz açık olsun.
Yolumuz açık olacak mı bilmiyorum artık, bakalım. İnşallah sıkıntı çekmeden gideriz. Araç zaten manuel arkadaşlar. Şöyle bak. Böyle hemen saldım gidiyor vallahi. Hemen şöyle dışarıdan da göstereyim abi. Çok güzel yapmış ya adam. Kim yaptıysa modun sahibi gerçekten güzel yapmış.
Yeni rota bulunuyor.
Ya neyin rotası mı? Önümüzde işte. Navigasyon hep iş çıkartıyor benim başıma ya. Bak burada işte. Enter. Serbest çalışacağım. Home office.
İyi yolculuklar.
Çekici tankları doldurdu. Sürüş... Abi gece gitmesek iyiydi ya. Evet arkadaşlar, son kontrollerini falan yapıyorlar benim ekip. Goodyear mı lan aslında? Roadmaster. Öyle lastik var mı ya? Evet, kameraya falan alın dedim. Bak kameramancılar falan, YouTuber'lar falan dolmuş. Oğlum bu benim araç nasıl çekecek bunu ya? Evet, dikkat diyor. Özel nakliye görevi. Bak bunu başarısız gelmememiz lazım abi. Ben şöyle farları açayım. İç. Hayda. Hani içi vardı bunun, açılmıyordu. Bu araba bir de kalkar mı? Kalkıyorum lan, iyi. Evet. Hadi bakalım. Hepimize hayırlı yolculuk. İnşallah sıkıntısız bir şekilde şu dev lastikleri götürürüz. Arabam ufacık kaldı lan. Bak yolları falan kapatmışlar. Hep benim için ya. Düşünceli insanlar ya. Lan döneceğim de ben bunda nasıl dönebilirim ya? Şöyle dönsem.
Oğlum vallahi dede çekiyor lan. Şş, dede vallahi götürecekmiş. Oğlum konuya aşağı. Evet, umarım benim sesimi bastırmıyordur. Ses ayarı falan yaptım ama inşallah sıkıntı çıkmaz. Polis de gelmiş ya. Oğlum ambulans da getireydiniz ya, yolda bana bir şey olursa.
Sola dönün.
Bak Tesla bile beni bekliyor ya. Abi bu dede Allah 7. viteste uçuracak lan yükü. Şuraya bak maşallah. Maşallah dediğim 3 gün yaşamaz ama bakalım. Yolu ortalayarak gireyim de şöyle bir yerlere falan çarpmayalım ya. Farklı bir şey yapayım yani, her zaman aynı şeyi de getirmek istemiyorum. Ne yapayım ne yapayım diye düşünürken böyle bir şey aklıma geldi, bakalım. Şuraya bakar mısın abi, şu yüke bak ya.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa döneceğim. Manı gördükten sonra bir şey oldu. Yalnız var ya, mandan daha seri bir araç Mercedes.
Sağa dönün.
Bak gaza bir dokunuyorum hemen uçuyor araç ya. Tamam, 5 6'ya aldık. Geceye kaldık arkadaşlar ya. Allah. Aa, yığıldı lan. Rampada yığıldık. Dostlarım böyle serileri seviyorsanız beğenip abone olmayı da unutmayalım. Böyle yani ağır yükler falan da götürür getiririz yani. Diğer seriler devam edecek tabii ki. Onlar her zaman. Long Drive'la Jalopy. Jalopy gelir mi bilmiyorum da. Şu an izlenildi mi izlenilmedi mi bilmiyorum.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bu planlı bir video. Elim vitese gidiyor benim hep ya. Mouse'u bırakıyorum vites arıyorum ya.
Sola dönün.
Şuradan sola döneceğim de nasıl döneceğim düşünüyorum ya.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola dönmeye hazırlandım ben.
Sola dönün.
Kırmızı üstte bile geçiyoruz vallahi hiç. Özel yük olunca böyle abi. Özel muamele oluyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Sağa döndüm. Fazla yaklaşmayalım da. Bak her tarafta buz şeyleri yazıyor. Çünkü otobüs gelecek ya ETS 2'ye. Bu da en son versiyonu şu an zaten.
Sağdan devam edin.
1.55 kusur falan yazıyordu. Otobüs gelirse akar boyun ya.
40. Oğlum hızlan la biraz. Şşş. Yapıştır biraz lan. Benim kamyon delirdi bak. 7'ye aldım. Dede deliriyor. Saat 10'a 10 geçiyor değil mi? 10'a 10 geçiyor. Harbiden ben Mercedes dedim, bu çekmez diyordum ama beni şaşırttı ya. Harbiden felaket bir makine bu ya. Bak önde arabanın üstüne çıkacağım şimdi. Oğlum yürüsene. Yürümüyor ya. Böyle yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hız sınırı kaç oğlum burada ya? Ha 50. Ha, ondan 50 ile gidiyoruz biz. 50 ile mi gidiyorum lan? Yani 49 ile gidiyorum ya. 50 desen yuvarla. Yapma falan olsaymış çok güzel olacakmış ya. İnşallah videomda falan bir sıkıntı yoktur ya. Bakalım edit yaparken göreceğiz. Burası sağ mı?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ablacım sağda kalamıyoruz ki ya. Keşke sağda kalabilsek.
Sağ çıkışı kullanın.
Arkadaki yük bile şey yapıyor ya. O daracık viraj. Oğlum bayılttın galiba. Basla biraz ya. Neyin lastiğiymiş böyle bir ketlerin lastiği mi acaba? Büyük iş makineleri var ya, devler. Herhalde onların gibi. Vallahi şimdi bir şey var mı buralarda? Sopa falan atacağım şimdi ya. Oğlum ilerle lan. 5'e kadar düşürdü ya. Araba hararet yapacak şimdi ya. Şşt lan yavaş lan. Böyle sağa gireyim ben de başım bir şey yemez. Biliyorsunuz vurduğumuz zaman görev iptal oluyor. Vurmamamız lazım tabii ki. Niye vuruyoruz ki? Arkadaşlar multiplayer oynuyorsanız beni ekleyin Steam'den. Beraber oynayalım. Hep beraber oynayalım.
Oğlum gişeyi mişeyi geçittirmeyin bana. Ha iyi. İyi, hız sınırı yükseldi diye basarım ben bunu. Ha lan drop attı. Şu yolun boş olması daha güzel. Ya abi niye yavaşlıyorsun ya? Yürüsene. 10'dan 8'e düşürdün beni ya. Şerit değiştirme manevrası yaklaşmakta. Hızımızı ayarlıyorum ben şimdi, şey yapacağım. Hızını ayarlı nasıl şerit değiştirme? Ha, soldan gideceğiz diye. Şöyle sinyalimi yakayım da. Ara ara bir takılma falan oluyor. Herhalde bir sıcaklık mı yükseldi, ne oldu?
Soldan devam edin.
Bilgisayar terledi ya. Bu sıcaklıkta ben de terliyorum tabii ki. Hava gerçekten çok sıcak. Ama 2 dakikanı ayırıp da bir like basarsan yani ben hem serinlemiş olurum. Polisler her tarafı kapatmış ya. Çok yanaşmayalım. Direkler falan da var da şöyle uzaktan alalım. Oğlum bas biraz ya. Ulan. Harbiden ha. Çok yavaş gidiyor ya. Lütfen yükü refakatçi arasını tutun. Ne yapayım abi?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Transit. Şöyle yapayım en güzel. Evet, rampa. Tatlı bir rampa ama. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yükümüz böyle. Yine bir şeyler diyorlar ya. Bir rahat bırakmıyorlar ki abi, araba deviri düştü. Arabanın devir toparlayışı çok güzel bak bak. Hemen devir saati yükseliyor, hemen bir kilometre ilerliyor yani. Hiç yığılmıyor araba.
Düz mü gidiyorum abi?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağ, sol, eyvah eyvah. Sakat yerlere geliyoruz.
Sağa dönün.
Aa, buradan sağ varmış lan. Ben dümdüz <laughs> şey yaptım.
Soldan devam edin.
Oğlum öndeki düzgün yerden götür lan beni.
Sağdan devam edin.
Sağdan devam edeceğim ben şimdi. Adamlar ne yollar yapmış ya. Milas the Great. Milos. İnşallah bir yere değdirmeden çıkarız buraya ya. Çok yanaştım, çok yanaştım, çok yanaştım. Hızını ayarla diyorsun. Ben arkayı kontrol ediyorum, sen hızını ayarla diyorsun.
Soldan devam edin.
Evet, fazla da dediğim gibi yanaşmamak lazım. Güzel ya bak, sonradan hiçbir şey yüklenmiyor. Her şey kendiliğinden oluyor bak. Vallahi arabayı bağırtıra bağırtıra gidiyorum valla. Aşağı doğru basıyorum ya. Oğlum öndeki yürü biraz bas ya. Geçsem ayıp olur mu acaba lan? Oğlum. Karar veremedim. Abi bir gram rüzgar esmiyor ya. Üf. Arkadaşlar umarım video uzun olmamıştır. Yani uzun olsa zaten ben bir düzeltirim de. Uzun olduğu zaman biraz sıkıntı oluyor. Hem yüklemesi hem de edit açısından.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkın. Çıkacağım şimdi birazdan ben sağdan.
Sağ çıkışı kullanın.
Dönme dolap gibi şehir arkadaş. Oradan giriyorum, oradan giriyorum, oradan çıkıyorum. Öndekine kıl oldum yalnız ya. Lan bu kadar yavaş gidilmez ya. Bakıyorsun kamyon geliyor. Bas biraz lan. Yığıldı araba 8'de ya.
Valla Mercedes'in ölüsü bile gerçekten çok seri ya. Hemen toparlayabiliyor araç. Şu öndeki olmasa ben neler yapacağım da.
Soldan devam edin.
Soldan devam ediyoruz ya. Oğlum bas biraz lan. Şşş. ST. ST oğlum. Kim kullanıyor bunları böyle ya? Ya kullanmasını bilmeyene vermişler yavaş yavaş ya. Yerimi yakayım da. Dört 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 ben içeriden kullanayım en güzel. Yoksa uçacağız bir yere. Bir yere de uçmayalım. Bir lan öndeki duydu herhalde sesimi. Ha, basıyor bak. Gece karanlığına kaldık ya. Ben ne güzel gündüz sefer yaparım diye düşünüyordum. Arkamdakinin vay haline. Eyvah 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 eyvah. Dibinden geçtik vallahi bak var ya sürtüyorduk ha.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Fener kavşak mı?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Vallahi ben orayı şey zannettiydim ya. Hani tümsek vardır diye. Evet bir gece yolculuğu oldu ama umarım yani zevk almışsınızdır.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Zaten ets2 abi ya, zevk alınmaz mı oyunda ya?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Lan. Oo, dağlık yol. Dağlık yollara bayılırım. Şutat. Selektör de yapmıyor. Allah hep yeni yeni otobüsler geldi galiba. Şuraya bak. Trafikte de yeni otobüsler var hep.
Tamam, yakıtım azaldı benim ya. Gerçi o kadar az da değil de. Sola mı? Abi şu dağ yollarına bak ya. Onlar hep kapalı ama. Sarım sarım dönüyoruz ya. 60. Yolun ortasını koydu ya. Lan polis. Oo, tünelden de geçiyoruz. İnşallah bu ses benim sesi şey yapmıyordur ya. Oğlum yavaş aman. Şu lastikleri götüreyim teker teker. Uzunlar açık değil, selektör yaptı adam. O çok attık dur oğlum. Oğlum niye şey yapıyorsun, frenliyorsun ya? Önünde bir şey yok. Niye frenliyorsun? Akıllı olun. Ha. Bayağı uzun ya. Kaç dakika? Şu an 26 dakika olmuş bak. Eyvah eyvah. Orada nasıl geçeceğiz lan? İyi.
Evet, rampa. Evet, Düzce Uzuce'yi bitirdik arkadaşlar. Gece karanlığı Uzuce'ye kadar geldik. Silge çalışıyor mu lan bu arabanın? Bakayım. Aa, var.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Daha döneceğim biraz. Millete de ayıp oldu hep böyle ya. Şuraya bak. Allah sövmemişlerdir.
Sağa dönün.
Sağa dönelim. Evet arkadaşlar, getirdiğimiz yer burası. Hurdalığa mı getirdik lan? Burada bir tane otobüs var orada bak.
Düz ilerleyin.
Nereye şey yapıyoruz? Aa, tırmanacağız ya. Aa, şunların tekerleri herhalde ya. Onlar D değil ki. 5'te tırmanırsın oğlum sen ya. Sen yaparsın. Evet, geldik. Evet dostlarım, burada kalıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz takdirde beğenip abone olmayı da unutmayın. İstediğiniz bir oyun varsa da yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ben cevap veririm zaten her zaman. Hem de plan yaparım ona göre yani.